Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Kur'an incelikleri Bakara suresinin 3. paragrafı, münafıklar din adıyla ticaret eden münafık grubunun kimliğini ifade eden derstir. Kullema dedi. Kullema edâ'e lehum meşev fihi. Kullema kavramını dedi de iza demedi. Kullema ile iza arasında fark nedir? Kullema delaleten ala şiddeti hirsihim ala icadil meşi indel idâ'e tekrari muhaveletun linnecati min zâlikel mevkifil asir. Kullema diyor ki şu zorlukta olan şu münafık grubu çok sıkıntılı bir toplumdur. İç alemi dahi sıkıntılı. O yağmurlu karanlıktan kurtulmak için kerelerle haris olurlar, garis olurlar, gayret ederler. Durmadan o atmosferden kurtulmak istiyorlar. İza deseydi bu muhaveleyi, bu tekrarı, bu manayı ifade etmezdi. İza neyi ifade eder? Kesreti kasireyi, çokluk. Kullema tekrarı ifade eder. Adamlar durmadan o fikirden de, o atmosferden, o yağmurların, o karanlıkların, o şimşeklerin, o yıldırımların çakması, ondan kurtulmak istiyor ama kurtulamıyor. Münafık böyledir. Ruhi sıkıntı. Genelde psikoloji bozuk. Kullamadan anlaşılır. Bir de meşev dedi, sa'av demedi. Sa'av, cerev, meşev. Orada ayette kullema edâ'elev meşev fihi dedi. Meşev dedi. Meşe meş ediyorlar, yürüme. Sa'av acele ediyorlar. Sa'av dese daha haletine uygun. Şimdi koşarlar. Hay Allah, ben bu beladan kurtulayım, bu yağmurdan, bu karanlıklardan. Niçin meşev dedi, sa'av demedi? İşaretten ila kuvahum, ila havri kuvahum li farti dehşetihim ve hala'ihim fela yestati'unel huruba ve rukud. Meşev diyor ki bu münafıklar o kadar sıkıntılıdır. Yürüyemez, kaçamaz, koşamaz, zorla yürüyorlar. Meşayı ile, meşa demek Normal zorla yürümek demek ha. Meşa, yemşi, meşyen normal yürümektir. Sa'i yapamaz, ceri yapamaz, rukut yapamaz, asker koşu yapamaz, kaçacak bir haleti yok. O kadar yağmur vurmuş, o kadar bezmiş. Onun haleti ruhiyesini meşevle sana gösterir. Bu adam çok zorlukta. Allah bizi münafıklardan eylemesin. Münafıkın yaşadığı hayat çok zor bir yer. Ve emma hasfu mef'uli edâe kullema edâe lehum. Edâe'nin mef'ulü nerede? Kullema edâ Allahu lehum. Allah ışık verdi. Hangi neyi ışık verdi? O neyi mef'ul nerede? Hasfe gitmiştir. Niçin? Lidilale ala farti tahabbutihim bihaythu ennehum innehum yemşûne bi gayri huda ve yerkebûne metnel amyâ ve yetihûne fi't-teyhâ ve yahbitûne habta aşva. Mef'ul niçin hasfe gitti değerli kardeşim? Onlar her yere gidebilirler. Kör körüne bir yürüyüş var. Bazen münafık ne yaptığını bilmiyor. Her gelene bir şablon atıyor. İslami çevreye gelir ona göre bir şablon. Batıya gider ona göre bir şablon. Siyasilere göre ayrı bir şablon. Sofilere giderken ayrı bir şablon. Selefleri görürken ayrı bir şablon. Şabloncu demektir. Kendisine ne yaptığını bilmiyor. Menfaatı nerede öyle yapar. Ama mümin öyle midir? Hakiki mümin yolu belli. Yürüyüşü belli. Hatta yolun mealim ve işaretleri dahi belli. Bir otoban düşünün. İçinde araba geçiyor. Otobanı belli. Gidiş yeri belli. Mümin böyledir. Hakiki muvahhid böyledir. Münafık menfaatına göre deveran eder. Menfaatı neredeyse öyle. Beni kürsüden kaldırmasınlar, tüm memleket geberse de bir şey olmaz diyor. Münafık böyle ha. Kürsüm gitmesin. Menfaatım sallanmasın. Her yere göre şablon atabilir, sakala göre de tarak atabilir. Mesela kamu kullama edâ'e lehum meşev fihi ve izâ azlama aleyhim. Biliyorsun ışık giderken karanlık çöker, gece ortasında yağmur. Kamu dedi. Vakafuni demiyor. Asas vakafu olması lazım.
Dilaleten ala teheyyü'i vel isti'dadi lil vethbi kullama sanahat lehumul fursa. Kamu dediği anda duruyorlar her an atlamak için. Bir yere kendi atlamak istiyorlar. Mesela eğer vakafu deseydi kamu gibi bu vesbeyi ifade etmezdi. Kamu bir yerde duruyorlar, kendini bir yere atma düşüncesiyle, vesbe yani zıplama, kendini bir yere zıplayıp bir yere atmak isterler. Fırsat alarlar. Hay Allah, bir kurtuluş yeri bulalım. Ama vakafu deseydi ruhu rahat, atmosferi rahat, kurtuluş peşine düşmez. Allemenallahu ve iyyakum. Kamu bu ifade eder. Bi hilafil lafzı vakafu. Vakafu ne? Vakafuda vukufiyet var. Sükuniyet var. Tümeninet var. Onun ruhuna uygun değil ki. Şimdi eğer Kur'an burada münafıklardan bahsederken kamu dedi, vakafu deseydi belagat düşer ha. Allah'ın cümlesi üzerine başka bir cümle mana ifade etmez. Kamu dediği anda bir yere göz dikmişler, her an bir fırsat kollerler Türkçesi. Vakafu dediği anda sükunet içinde rahatlık, onlarda rahatlık yok ki. Zira vakafu, vakıf var ya, vakıf. Şunu şura vakıf ettik. Bir sükunet var öyle değil. Yufidul cumude ve sükune ve zubul. Yani böyle rahat, böyle ruhi atmosferi sükunetli. Ne acayip bir Kur'an öyle değil. Mesela ne diyorlar? Kâmetil harbu ala sakiha. Araplar niçin kâmetil harb demiş? Mesela vakafetil harbu ala sakiha dememiş. Kâmet artık hareket var içinde. Kat kâmetis salat. Hareket var. Mesela vakafetil harbu ala sakiha deseydi Arapların belagatine ters olur ha. Harp durdu. Ula harp yeni başladı, ne durdu? Stop değil ki starttır. Evet değerli kardeşim. Yarın da hele de bir dersimiz daha var. İfade eder birkaç kelime söyledim. Niçin kullema dedi münafıklardan bahsederken bu münafıkların ruhuna daha uygundur. Eğer kullema yerinde izayı deseydi belagati Kur'an düşerdi.
Meşev dedi, sa'av demedi. Meşev onların haleti ruhiyesini bu kavramla sana gösterir. Yürüyemez bir halettedirler. Sa'av, rukut, sa'i, ceri, koşmayı, asker koşusunu yapamaz, bezgindir. Evet. Son olarak da kamu dedi, vakafu demedi. Eğer kamunun yerinde vakafu deseydi yine belagat düşerdi. Onun için kamudaki adamlar fırsat kollarlar. Kullemaya uygundur ha. Bezgindirler, fırsatçıdırlar, menfaatçıdırlar. Hep menfaatini kollarlar bu münafıklar. Ama bir de bezgindirler. Ruh haletleri sıkıntılı. İç alemleri bozuk. Vakafu deseydi durgun, sakin, mutmain, rahat. Hayır. Vakafu onların haleti ruhiyesine muvafık değil. Kullemaya muvafık değil. Siyak sıbaka muvafık değil. İşte bu ruhla Kur'an'ı okursak ehli küfür de, ateistler de, deistler de, mülhitler de Kur'an'ın azametini müşahede ederler. Kur'an'ın iki büyük ecazı, birisi ecazıl belagi, şimdi ifade etmeye, öğrenmeye ve öğretmeye gayret ettiğimiz, bir de bazen geçer. Kur'an'da daimen değil, ecazıl ilmi. Orada ecazıl ilmi de Kur'an'da var mı? Fussilet suresi 53. Senurihim ayatina. Gelecekte bazı ayetleri göstereceğiz, öyle değil. S. Müstakbeli kullanır. Teknoloji ne kadar ilerlerse, tıp ne kadar ilerlerse, astronomi ne kadar ilerlerse Kur'an ışıkları anlaşılır. Açık ayettir. Ama bazıları NASA'nın batıda söylediği cümleleri nas olarak alıp Kur'an'ı onun NASA'nın peşinde göndermesi, etba etmesi, tabi etmesi bu açık bir hurafe olduğunu. Bazıları de Kur'an'da hiç icazil ilmi yok, hepsi yalandır. Bunu diyen de mülhitler, bunu diyen de komünistler, bunu diyen de nice ateist deistler diyor. Kur'an güneş gibidir. Mesela birisini söylüyorum. Rum suresinde Dedi, o da icazıl gayb ya. Dedi Rom ile Bizans birbirine, Bizans ile Sasani İmparatoru İran birbirine girişmiştir. Gelecekte bir daha Romlar ehli kitap ya galip gelir. Sahabe arasında Ebu Bekir Sıddık ile nice bazı ehli küfrü arasında şartlaşma oluştu, kumarlar oluştu, bir atmosfer oluştu. Evet, Kur'an'ın dediği çıkmadı mı? Elif, la, mim, gulibetir rumu fi ednel ardi ayet gelmedi mi? İ'cazil beyani yani belagi, o da i'cazil gaybi açık meydanda değil midir? Bunun için inşallah bazı dersleri yapalım. Komünistler, ateistler, deistler, Kur'an düşmanları, müsteşrikler ne kadar yalan söylediklerini, ne kadar hasta olduklarını inşallah Rabbim o fırsatı bize de versin. Onları anlatmayı ve güzel bir dil kullanmayı Kur'an talebelerini Rabbim hepimizi Kur'an talebelerinden eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.